Evet Aytel Şen.
Ah be. Evet benim.
Aytel Şen beni almaya geldi. Şimdi Sevil'e balık almaya gidiyorum. Her zamanki gibi işimi son dakikaya bıraktım ama bu sefer benim elimde değildi. Çünkü balık yaşamazdı.
Nereye gidiyoruz?
Sağdan döneceksin Aytel. Bizim su yolunda bir tane balıkçı var. Oradan balık alalım. Yani balıkçı deyince pet shop var. Balıkçı değil. Balıkçı deyince insanların aklına yenilebilen balık gelebilir. Evet, Emeköy sokakları yine bildiğimiz gibi tıklım tıklım, her taraf araba kaynıyor. Mükemmel. Mükemmel. Evet, balık aldıktan sonra görüşürüz. Bay bay. Evet, şu an mükemmel bir manzara var. Bence mükemmel. Sevil'e balık aldım ve balık şu an ışıkta sanki gözükür gibi oldu ama suyun içi. Yok, gözükmüyormuş maalesef.
Ya çok güzel bir hediye bence.
Çok güzel bir hediye bence de. Sevil'e balık aldık. Mücahit'e ya videoda göreceksiniz kim kime ne almış. Yılbaşı hediyeleri günü.
Evet, çekeceğiz.
Evet, çekiyorum.
Tekrar geleyim o zaman.
Git tekrar gel. Hadi.
Geliyorum.
Evet, şimdi Sevil gelecek. Sevil hoş geldin. Ne haber?
İyi sizden?
Ben de iyiyim. Poşetler senden büyük yalnız.
Evet.
Ne kadar güçlüsün. Hoş geldin. Bunları alayım istersen ben.
Al lütfen.
Evet, bunları aldım.
Eksik var mı?
Mücahit eksik. Nerede kaldı Mücahit ya? Bunları şöyle bırakayım.
<laughs> Gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aytel.
Evet. İlk ben geldim.
Evet, ilk başta sen geldin.
Seni de aldım ben ama.
Evet. Teşekkür ederim Aytel. Sevil bir dakika dur, seni göremedim. Kamerayı indirmem lazım biraz.
Hoş buldum aşkım. Kahve içeceğiz değil mi?
İçeriz canım. Ama ya da kahvemiz yokmuş.
Kanka. Kahve. Açmıyor ya. Giyiniyor mu ya da tuvalette mi ne? Kanka neredesin? Kanka ne zaman çıkıyorsun? Geldik tabii, seni bekliyoruz, ayıp ama. Oğlum gelirken kahve getirsene 4 kişilik. Türk kahvesi. Makine var burada, fincan var mı? Fincan var. Sen sadece kahve getir kanka. Hadi gel.
Bir de bir an önce gelsin yani.
Bir an önce gelecek misin bak?
Yasak başlıyor hadi.
Hadi bay bay. Neyse kahvemiz geliyor.
O yüzsüzlüğü ben yapamam dedim. Sevil ben yaparım dedi. Ve yaptı. Neler söylemek istiyorsun Sevil?
Kahve içeceğim için çok mutluyum. <laughs>
Tam bir kahve delisi.
Evet. Ben günde 3 kupa içtim zaten. Ama senin için bir daha içerim.
Buluşmaya tam 20 dakika geç kalan kuzenim geliyor şu anda. Kuzenim Abdioğlu.
O bir kral.
Kanka tebrik ederim. Tam 20 dakika geç kaldın. Çok uğraştın mı bunu başarabilmek için?
Hoş buldum. Ev yakın diye ben.
Evet yani yan evden geldi 20 dakika sonra. Hoş geldin kuzenim.
Hoş buldum. Türk kahvesi getirdim.
<laughs> Ne kadar güzel.
Ya Gazi niye arıyorsun? Tam zamanında arıyorsun ya.
Şunu kapatmak.
Işığı açsana.
Işığı açsana. Arkadaşlar şimdi size...
Dur dur dur. Baş.
Başladı şu an ya. <laughs> Sakin ol ya, keseceğim ben oraları.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi size 40 liraya aldığım, kırıl zannetmeyin 40 liraya aldım diye. Tripodumu gösteriyorum. Tam 1 metre. Bak böyle böyle pış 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 yapıyorsun. Gördün mü?
Benden uzun ya.
Senden uzun, evet.
Ölçelim bak.
<laughs>
Kalksana bir.
Sevil gel.
Sevil mi uzun yoksa tripod mu?
Bakın arkadaşlar şu an daha uzun.
Hadi iddiayı başlatalım.
<laughs>
Sevil mi daha uzun, tripod mu?
Ah be.
Yazık be.
Hayır ama bak burasını kaldıracağız biraz daha.
Deniz dik yaptım ya. Çok.
Aynen öyle.
Dik en baştan beri dik miydi?
Hayır hayır.
Ha tamam o zaman. Dik yapınca şey oluyor, kötü oluyor.
Tamam.
Onlar hep tecrübe. YouTuber olmadığı için bilmiyor arkadaş. Öğrenir yakında çünkü kuzeni YouTuber. Tamam bu kadar yeter ya, çok şey yaptık.
Ha gideyim mi ben?
Aa ne oldu? Kırıldı.
Oldu. Başladık. Kayıt.
Come on.
Evet, herkes hediyesini alsın.
Hediye nerede?
Oturacağız mı kalkacağız mı? Herkes aynı anda mı verecek böyle?
Hayır, bence bir sıraya göre verelim.
<laughs> Herkes Sevil'e versin önce.
Çok mutluyum.
Herkes neden önce Sevil'e veriyor? En büyük Sevil olduğu için mi?
Hayır.
Ablalık görevi mi?
Hayır, ölecek dedin ya.
O zaman...
Evet hadi.
Tamam o zaman ben herkese vereyim. Sevil'e vermiş olayım.
Tamam önce sen başla o zaman.
Tamam. Tamam başla.
Sen başla, sen devam et. Sonra sen yap, en son ben vereyim.
Neden?
Neden en son sen?
Çünkü bir kız bir erkek.
Ben arada bir yerde vereyim kaybolsun benimki bir an önce.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Tamam hadi.
Tamam ver.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Hadi.
Taş kağıt makas. Sevil nereye bakıyorsun ya? Taş
Sevil hayır,
Orada canlı
kağıt makas.
sürprizi bozma ya.
bir şey var.
Hadi.
Örümcek var içinde, tarantula.
Hadi.
Hadi.
Hadi
Tamam hadi.
Taş.
bak dur.
Bir, iki.
En sonuncu olan ilk verir.
Tamam.
Kabul mü? Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Olmadı. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Tak, tak, tak.
Of.
Siz ikiniz. Biz yendik.
İkimiz ilk önce vereceğiz.
Heh, tamam.
Taş kağıt makas. Ben zaten verecektim o zaman.
<laughs>
<laughs> Sevil. Yeni yılın kutlu olsun. Alsana ayağı.
Ay tekel poşetiyle de hediye vermezsin ama Deniz.
Ay, zaten bir on boyum var.
Kanka.
He?
Tekel poşetiyle de hediye veremezsin.
Kanka ama ne var içinde? Sevil'cim seni bir öpseydim keşke yeni yılın kutlu olsun diye.
Bak bak.
<laughs> Zaten bir on boyum var.
Deniz çok teşekkür
Biliyorum.
Havalara uçtu.
ederim.
Biliyorum.
Yeni yılın kutlu olsun Sevil.
Ya sen bir harikasın.
Not da var. Aa, not da var.
Ah.
Aa.
<laughs> Benimki dümdüz.
Ya.
Notu okuma. <laughs>
Çok güzel.
Notu ben de okuyayım.
Okuyorum. Bu yıldan Sevil'e bol para ve bol aşk amin. Şans ve kısmet için balığın hazır. Ay yaşasın. 2021'de evleneceğim herhalde. <laughs> Ya çok güzel. Kaç tane var? Bir tane. Tamam süper.
Lan biri öldü mü? İki taneydi.
İki tane mi?
<laughs> Vallahi iki taneydi.
Valla. Ha ikisi
Ha
İki ya, bir tane
orada.
evet orada.
beyaz var.
Aa, ölmemiş değil mi?
Aa tamam tamam.
Yok yok. Ölse yok olmaz Deniz.
Sevil bir şey diyeceğim. Onu artık bence fanusa koy. <laughs>
Ölmüş.
Ama eve nasıl
Bence de.
Hey.
götüreceğim?
Yani eve artık fanusa götürürsün, ne olacak?
O zaman hediyelerden sonra bunu yerleştirelim.
Ya da
Tamam. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Canlı bir canı satın almışsınız, yazık be.
biraz daha dayanın <laughs> yapabilirsiniz. Hayır ya, gidip avladım, denizden tuttum.
Duyar.
<laughs> Oltayla aldım.
Japon denizi.
Hayır, video bile kanıtlı bak.
<laughs> Evet yani evet.
Video çekti Deniz.
Şimdi sıradaki kişi.
Hadi devam et.
Hadi.
Sırada kimi versem acaba ilk?
Çok utanıyorum
Mücahit hadi.
Kim
Taş
ben ya.
önce istiyor?
kağıt makas yapsınlar.
Hayır, o kadar da değil bence.
Bence Mücahit. Bence
Tamam.
O kadar da abartmayalım evet.
Mücahit. Hadi.
Ya da seni mi kırsak ya, yapın ne olacak?
Mücahit.
1, 2, 3.
Sevil ne oluyor ya?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
O zaman Aysel.
Sana yok.
Evet. Evet. Bekliyorum.
Aysel'cim. Canım.
Bir kutu çikolata.
Herkes hediye olarak.
<laughs>
<laughs> Niye herkes hediye odaklanıyor? Yeni yılın kutlu olsun canım.
Ne odaklı?
Teşekkür ederim.
Hediyeni açabilirsin.
Teşekkür ederim.
Hediyeyi gören bilmiyorum. Bu kadar Sevil zannediyorum ki. Kalksaydın keşke diyorum Sevil böyle.
Hayır.
Evet. Evet, seni izliyoruz Aysel'cim.
Yeni yıla da 25 gün sonra girmeyiz ama.
Bak ben paketi
Çaktırma.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, yeni yıla 25 Ocak'ta giriyoruz.
çok yavaş açıyorum. Batu küçük parçalayayım mı Deniz?
Tabii canım.
Tabii canım yırt. Ama dikkat et, ölmesin.
Benimkini yırtmayın ama ya. Ben çok emek verdim bu pakete.
Ölmesin, dikkat et. Bak düz şey olmasın, canı yanmasın. Açınca görürsün.
Bu kalem mi çıkacak?
Yılan varmış içinde, düşünsene.
Şu an hiç beklemediğim bir şey çıkacak içinden. Dikkat et bak, bir şey olmasın şeye.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorum.
Tepkilerini gerçekçi yap, tamam mı?
Bir saniye.
Onu da çabuk açman lazım.
Yırtsana.
Çok zaman kaybettik. O yüzden geç kaldım ya ben.
Aa.
Buraya şey yaparsan dı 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 yapıyorsun ya.
Dur, tamam hızlandıracağım.
Aynen.
Dondur.
Bana bir tane video programı lazım. Mücahit ayarlasana. Aha.
Çok heyecanlıyım ben.
Ben de bir şey söyleyeyim mi? Aşırı.
Baklava mı çıkacak acaba?
Eyvah! Direkt üste koydum görsün diye.
Ne o? Oha!
Çok güzel
Güzel.
Ne o?
değil mi?
Telefon kabı mı o?
Hayır.
Hayır.
Açıp anlasana Aysel ne olduğunu.
Ne o?
Bayan DYT.
Aysel sen misin o?
Ayla mı? <laughs> Bak ya, Aysel'e benzeyen birini bulduk.
Aysel sen misin o?
<laughs>
Bir saniye bak, heyecandan açamadım, görüyor musun?
Meryem Uzerli. Hiç alakası yok bu arada.
Çok heyecanlandım. Sanırım böyle değil mi bu?
Evet.
Aa.
Evet. Çok güzel.
Bu yılın.
Aa, diyetisyen Aysel.
<laughs>
Evet, kamera gösterebilirsin Aysel.
Çok güzel.
Geçsin Hanım.
Bana benziyor.
Umarım benim için de bu kadar güzel bir şey var.
Evet. Aynı sen.
Kanka senin için de çok güzel bir şey.
Ya çok teşekkür ederim.
Ben kudururum ama söyleyeyim bak, en güzel benimki olmaz.
Güzel güzel. Sana beklemediğim bir hediye bekliyor da olabilirsin gerçi, bilmiyorum.
Ay, inşallah çalıştığın yerde masana koymayı nasip
Hayırlı olsun. Mutlu yıllar.
İnşallah.
eder Rabbim.
Sence ben bu resmi birazcık koymalı mıyım diye.
Koy bence, çok güzel.
Koy bence, çok güzel.
Güzel değil mi?
Tabii ki çok güzel.
En güzel resmini, fotoğrafını seçtim.
Çok güzel ama ya. Hediye olarak.
Bence de çok güzel.
Çok anlamlı.
Çok anlamlı. Çok sağ ol.
Yeni yıl sana diyetisyenlik getirsin Aytaç'ım.
Amin.
Ben her zaman başarıların arkasındayım.
Allah'ım. Ya. Çok duygulandım.
Başarısızlarının.
Başarılarının arkasındayım.
Şov yapma tamam, kameralar oynama.
Kameraya oynuyorum arkadaşlar. Yoksa ben şerefsizin tekiyim. <laughs>
Çok güzel.
Evet.
Çok beğendim gerçekten.
Hadi benimkini ver artık, şunun şeyi bitsin.
Tamam ama not da vardı onda.
Aksesuarmış. O yüzden.
Evet inşallah.
Senin yani seneye klinik alacakmış.
Hemen okuyorum. Eğer bir diyetisyen kolay yetişmiyor. 2001, 2021.
<laughs>
Heyecanlandım. 2021 senin yılın olsun Aytaç Şen.
Oh be, AK Parti yok.
Kliniğine ilk aksesuar da benden olsun. Mutlu yıllar.
Çok güzel.
Aa.
O zaman Mücahit kuzenim.
Vallahi çok güzel.
Amcaoğlu.
Oo.
Kardeşim benim. Yeni yılın kutlu olsun. Yeni yıl sana para getirsin. <laughs>
<laughs> Sadece para getirse yeter. Gerisini ben hallederim.
Cüzdan çıkıyor. <laughs>
<laughs>
Nereden bildin ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en güzel hediyesi.
Ciddi misin?
Yemin ederim.
Ya biliyordum bak.
Bir
Gerçekten mi?
Evet.
paket tekel ürünü.
Evet. <laughs> İçtiği sigaradan aldım Mücahit'e.
<laughs> Çok iyi.
Ve mükemmel bir kitap. Kendim de okudum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok beğeneceksin kitabı.
Bende de vardı zaten.
Vardı.
Buradan Şermin Yaşar'ın reklamını yapalım.
Bende yok da şu an sepetimde var.
Seni çok seviyorum Şermin Yaşar. Hadi canım.
Yemin ederim.
Ya çok iyi ya.
Ya çok güzel gelmiş.
Kuzenimi tanıyorum ya. Oh. Mücahit'e. <laughs>
Özel mi? <laughs>
Özel kanka okuma ya.
Yıllar sonra baktığında işte o yıl benim yılımdı diyebileceğin bir yıl olsun 2021.
Ya Deniz ya.
2020 gibi.
2020 gibi bak.
Vallahi çok iyiydi.
Kral.
2020 gibi.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam hadi bitti gidelim.
<laughs> Vallahi çok güzel ya.
<laughs>
Şuna bayıldım özellikle.
Sevil sıra sende. Sende sıra.
Hayır, en son ben vereceğim.
Ben vereceğim.
Hadi.
Sen ikinci oldun.
Yok, benimki arada kaynasın hemen.
Tamam hadi.
Diyor.
Al hediye.
<laughs> Ha bana mı veriyorsun önce?
Al hediye.
Ver kardeşim.
Ha, sana.
Denizde dedi ya.
Kardeşim benim teşekkür ederim.
Kardeşim hepsinde tokalaşmayalım ama ya.
Arkadaşlar korona olmaya çalışıyoruz.
<laughs> Ben antikor oluşturdum bu arada. Aç.
Hediyemi açmak istiyorum.
Arkadaşlar ürün yerleştirme değil.
Asla.
Ta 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 tam.
Tuborg'un torbası.
Aha.
Tamam.
Aa, burada bir yaka buldum. Uhu, mükemmel bir gömlek. <laughs>
Bu kadar oynayamazsın.
Ya sen var ya. Ya istediğim gömleği almış biliyor musunuz? Adamın dibisin birader bak. Geçen hafta bu gömleği beğendim ya.
<laughs>
Hatta Trendyol sepetinde vardı değil
Ya sen var ya süpersin.
Şaka mı yapıyorsun?
mi? Trendyol sepetinde vardı.
Oğlum bir dur bozma. <laughs> Hayır beraber beğendik bunu Koru Park'ta geçen hafta. Sen var ya adamın dibisin.
Ya işini biliyor be.
Yani yapıyoruz bir şeyler.
Hemen deniyor. Pardon.
Umarım bedeni olur ya.
Allah'ım iyi ki almamışım.
Arkadaşlar ben niye X-Large aldın kanka?
Sen de mi onu alacaktın?
Niye X-Large aldın?
X mi var?
Tamam 90 kiloyum da. <laughs> Arkadaşlar hemen giyip geliyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Bekliyoruz biz de.
X-Large mı aldın?
Hayır şaka yapıyorum ya.
Hiç bilmiyorum ne olduğunu.
Şaka yapıyorum ya.
Bakmadın mı bedenine?
Baktım da X large değildir bence.
Yani.
Kaç giyiyor ki?
Large'dır.
5 X-Large.
Ay side baktım bugün Denize almak için. Aynı rengini beğenmiştim hatta.
Deniz geçenlerde söylemişti çünkü şey diye.
Değil mi?
Haki gömlek istiyorum. Tarzı ya da ben uydurmuş olabilirim.
Onu da çok seviyorum.
Deniz hadi ya.
Ben oturayım en iyisi, gelmiyor.
100 saat oldu Deniz.
Ben çok beğendim.
Ya ciddi misin?
Bakayım.
Vallahi.
Deniz
Wow, çok
Huhu.
çok büyük olmuş ya.
güzel.
Hayır ya, bence gayet güzel. Dar
Bence büyük
Kesin öyle.
olmasın.
olmuş.
Yürü git. <laughs>
Hayır.
Gel göster, kameraya gel.
Deniz
Ayna arıyorum ya.
Şey, ütüsüzlükten bence de.
omuzlar çok duruyor sanki.
Hayır ya, bedenim benim bedenim.
Ben de aynısının bordosunu almıştım kendime zaten.
Pantolonun üzerine harika oldu koçum benim.
Çok teşekkür ederim. Efsane oldu ya. Ben çok beğendim.
Bence de güzel.
Ciddi mi lan, beğendin mi?
Vallahi çok beğendim lan. Niye böyle şey yapıyorsun?
Helal olsun bana.
Teşekkür ederim kuzenim benim.
Ne demek?
Amcaoğlu. Eyvallah.
Şimdi çekiyorum.
Evet, sıradaki.
1, 2, 3.
Veriyorum, veriyorum. Hayır.
Versene kanka.
Aa, hayır. Al kanka. Mutlu yıllar.
Açayım mı sonra mı?
Aç ya, sarılmayalım artık.
Ay, sarılalım ya. Uzun zamandır sarılmadım.
Bahane arıyor herkes bana sarılmaya. Tamam,
Teşekkür ederim.
Antikorlusun ya o yüzden.
parfümüm çok güzel, anladım.
<laughs>
Evet. Sen niye not yazmadın?
Ben de yazmadım.
Ben söyleyeceğim.
Ha.
Onun için hazırlandı o. Şiir okuyacak sana birazdan.
Sevil beğenmedi. Surata bak, belli etme lan.
Ha. Dur kanka.
Suratıma fırlatacak şimdi.
Bahane kazağımı aldın.
Kazak değil. Aa, daha uzun bir de.
Ne?
Trendyol.
Uzun hırka görmüştüm ben bunu.
Reklam yapalım ha.
Sen bunu açma.
<laughs> Neden açık senin hediyen?
<laughs>
Giysene be, o bence güzel olacak.
Kanka beğenmediğimden değil zaten.
Vallahi şuraya kadar uzun hırkaydı o. <laughs> Hatta sana dedim ya, uzun hırka aldım.
Bence güzel tarz olmuş. Hem üşümezsin dönüşte.
Kolları benden hikmet.
Hayır canım, ben çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Değiştirebiliriz ama.
Hayır hayatım.
Beğenmezsen.
Hayır, ben çok beğendim.
Ben çok beğendim ama cidden.
Ben de çok beğendim.
Bakayım bana dön kız görmedim.
Açıp bakmamıştım ama ben beğendim.
Güzel oldu.
Hatta
Benim zaten bu renk botum vardı. İyi ki almışsın.
şalın da olmuş.
Gerçekten mi?
Oo.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam.
Botlarımın resmini atacağım sana.
Güzel.
Aysel!
Sıra bende.
Sen artık paketini mi versin? <laughs> Yok, torbayı eve götüreceğim anne.
<laughs> Torba parayla.
Annem geri getir dedi.
Kalın.
Lan bu sanki biz bununla kreşine mi gidiyorduk?
<laughs>
<laughs> Biz bununla kreşine gitmiyorduk
Hediye
Aysel.
değil mi?
Çok mutlu yıllar.
Abi çok tanıdık geldi.
Teşekkür ederim. Hemen dedim.
Seninkini, en çok seninkini beğendim.
Atayım abi gel.
Hadi. Ya ben bugün çok şanslıyım.
Ben ama. Şey ben ama.
<laughs> Ben çok beğendim gömleği. Arkadaşlar gömleğim çok güzel değil.
Bunu tersi.
Ben çok beğendim ya.
Bunu nasıl böyle
Ütüsüz ütüsüz. Şey işte oradan aç.
İçinde olduğu belli bile olmuyor bence.
basıp 1, 1, 2, 3.
Hadi çabuk benimki geçsin.
Oley!
Mor mu?
Aç ama aç aç.
Uhu, ben de çok beğendim.
Mor.
Açınca daha güzel olacak.
Mor. Ya çok severim.
Ciddi mi?
Evet.
Biliyordum.
1, 2, 3.
Oley! Ya bir şey diyeyim mi? Ben böyle değişik renkleri çok beğeniyorum ya.
Vallahi ben çok beğenerek aldım ama umarım tarzına uygundur.
Efsanesin sen
Mükemmel.
Şimdi Deniz özenip ben de denemeyeyim mi?
hocam.
Deniz
Dene.
Dene.
Bence dene.
özenip hemen geliyorum. Çok ponçik bir şey almadım mı? Bakın.
Vallahi ben çok beğendim.
Çok güzel oldu. Önünü de bağlayabilirsin.
Kahverengi. Ama onu görmedim. Kahverengi mi?
Ya ben var ya böyle değişik renklerin hastasıyım ya.
Bilmiyorum, ben
Çok güzel oldu.
Gerçekten.
çok beğendim. Kız olsam kendimi alırdım diye düşünerek aldım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Seninkini de.
Aysel benim değişik renkleri sevdiğimi biliyor musun?
Evet.
Harbiden mi?
Evet.
Geçen gün mor buna benzer bir hırka almıştı. Onu da çok beğenmiştim. Çok beğeniyorum.
Aa, mor tutturmuşum o zaman.
Evet.
Tamam hadi.
Çok beğendim. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hadi be.
Güle güle kullan.
O zaman senden aldım, sana vermek istiyorum.
Hayır be.
<laughs>
Tamam, hemen açacağım hayvan gibi.
Hemen.
Hiç sarılma falan yok bende.
Tamam.
Açıyorum.
Artık sarıldık.
Tamam, bende de. Buraları blurla, blurla, blurla.
Bekliyorum seni. Flu flu flu. Şimdi sana denetileceğim.
Ay.
Uuu.
Bu ne be?
<laughs> Mücahit üstündeki yazıyı okur musun?
Ben de mi deneyeceğim? Sometimes
Sometimes. <laughs>
Sometimes. <laughs> İngilizce özürü.
we may be selfish. Ha.
Hayır Mücahit ne demek olduğunu biliyorum. Ne demek Mücahit?
Ben şimdi hemen giyip geliyorum.
<laughs> İnternetten hemen translate'e
Hı?
Evet.
oradaki kelimenin anlamını
Gelsin ya.
Tamam.
yazacak.
Heyecanlandım.
Ben de çok heyecanlandım.
Bakın.
Deniz.
Ya ben bunu çok sevdim. Bunu her yıl yapalım ya. Her yıl 25 Ocak'ta yeni yıl hediyeleri verelim.
Bence de. Aynen.
Değil mi?
25 Ocak. Hayır.
O zaman birinci geleneksel yılbaşı hediyesi günümüz hayırlı olsun.
Siz de şahitsiniz arkadaşlar.
Ne?
Her 25 Ocak'ta.
Siz de şahitsiniz arkadaşlar.
Yani buraya koyarsam şahitsiniz. Şu an bir Abdioğlu eksik burada.
Artist.
Efendim?
Nasıl da bilekler görüyor musun?
Evet.
Hı?
Bakın arkadaşlar, dünyanın en küçük hediyesini Deniz'e aldım. Az sonra göreceğiz.
Kesin içinden büyük bir şey çıkacak.
Hayır, asla çıkmayacak.
<laughs> Deniz'in bakışlarına.
<laughs>
Tahmin edeyim mi?
Evet.
Cüzdan.
Aa.
Bildin mi? Gerçekten mi? Ben biliyorum bu işi.
O zaman önce ona ver.
Bazen bencil olabilirmişiz arkadaşlar.
Tamam ben. <laughs> Tam senlik değil mi?
Çok beğendim valla.
Ya gerçekten mükemmel oldu ya. Bakayım. Nasıl kuzenim?
Teşekkür ederim.
Harbiden beğendin mi?
Beğendim tabii.
Dürüst ol.
Ben beğenmediğim şeyi giymem Deniz.
Harikasın ya.
Bu arada ben de çok beğendim.
Harikasın.
Ben de beğendim. Teşekkür ederim.
Ama hala etiket kopartmamış. Değiştirebilir her an. Yalan söylüyor.
Bu arada biz her yıl
Etiket bakalım mı?
Etiket.
25 Ocak'ta bu olayı gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Geleneksel birinci geleneksel yılbaşı hediyesi günü bugün.
Öyleymiş.
Kabul.
Kabul?
Az önce biz karar verdik.
Bu galiba kaza beğenmedi.
Seneye kıyafet almayacağım. Ben <laughs>
<laughs>
revanşını istiyorum.
Tamam. Bir daha başka bir şey alacağım.
Sevgili seneye kadar balıklar ölmezse onlara arkadaş alabilirim.
Çok beğendim ya. Rengi falan.
Ölmez.
Ölmüş birisi ters dönmüş, şunu koy artık. <laughs>
Vallahi ya.
Hadi sıradaki.
Sırada kim kaldı? Kim kime verdi?
Sana ver, size verdi mi?
Bebeğim. Oo.
Hediye manyağı.
Denize kolye geliyor.
<laughs>
<laughs> Etiketleri çıkarsaydınız keşke.
Sevil'in tepkileri mükemmel değil mi?
Niye?
Her defasında pırlanta vermişiz gibi oluyor.
<laughs>
10 lira be.
Sevil'e ne aldın ya? Ne var onda? Decathlon.
Hep yandan bakıyorum.
Ne var gene?
Decathlon mu?
He?
Helal olsun. Ne çıkacak acaba? Çok merak ettim.
Var ya. Harikasın.
Bakayım. Oo, mükemmel.
Hep yandan taktığımı dikkat etmiş.
Ya
Ya.
Sırt çantası değil mi?
mükemmel ya.
Gel ya. Gel gel.
Çekerim.
Aynı boydalar şu an. <laughs>
Teşekkür ederim.
Sevil ayakta.
Evet.
Ya.
Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hadi.
Evet.
Oley!
Ve o an.
Ya.
Sarılmayalım mı? Teşekkür ederim.
Baya pazarlık yaptınız. Şu an kurban aldınız.
Dünyanın en küçük hediyesi. Birazcık şey, komik bir.
Oo, notumuz da var.
Komik mi?
Önce notumu okuyayım, hediyemi açayım.
İstediğini yapabilirsin.
Sence?
Hediyeyi gör sonra oku, ona göre cevabını verirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tahmin etti az önce ya.
Ne, çakmak mı?
İnanmıyorum. Bence oynadım.
Yo.
Ben olsam değil derdim mesela.
Yani. Dararam.
He?
Uhu!
Cüzdan mı?
Ya yıllardır aradığım cüzdan, biliyor musun? <laughs> Yani ben şu cüzdanı kullanmadım.
Not bu kadar. <laughs>
<laughs>
Yok öyle bir şey artık. Ver şunu. Hadi görüşürüz diyeceğiz.
Müze dans. Ha.
Hadi.
Bay bay.
Bir başka zaman, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.